Bir insan hayata dair de hayal kırıklığı yaşayabilir. Bazen yanlış seçimlerimiz yıllarımızın gitmesine sebep olabilir. Gençliğimiz gidebilir. Neden bunu seçtim dersin. Yanlış bir insanı seçersin. Yanlış bir yol seçersin. Sadece yılların da gitmez. Psikolojin gider belki. Ruh dünyan alt üst olur. Kendine karşı hayal kırıklığı da hissedebilirsin. Neden ben bunları yaptım diye kendini suçlayabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kardeşler, bugün hayata dair önemli gördüğüm konulardan birisine değineceğim. Bugün aklıma geldi bu konu. İçsel konuları seviyorum böyle değinmeyi. Psikolojiyi de ilgilendiren konular bunlar. Kendi hayatımızda karşılaştığımız, belki dillendiremediğimiz, iç savaşını verdiğimiz konular. Bugün hayal kırıklığı üzerine duracağım. Hayal kırıklıkları. Hepimizin hayatında hayal kırıklıkları var. Belki basit bir konu gibi değerlendirdiğimiz bir alan ama derinlere indiğimizde çok basit bir konu olmadığını anlayacağız. Gerçek hayal kırıklıkları insanda ne kadar derin izler bıraktığını anlamaya çalışacağız kardeşler. Tabii çok böyle detaylı bir şekilde konuyu ele almayacağım. Aklıma gelenler, zihnime gelenler. Onları beraber hasbihal şeklinde konuşalım istiyorum. Bir insan neden hayal kırıklığı duyar? Bir insan ümit beslediği veya bağ kurduğu kimseden hayal kırıklığı duyar. Bir ümidi vardır o kimseden. Bir umudu vardır, hayalleri vardır. O kimseden veya o şeyden ve o ümidinin kırılması, hayalinin kırılması sonucuna sebep olur. Çok basit bir örnek olacak ama en azından konuyu anlamamız açısından belki değerli olur. Mesela sporcularda da böyle çok yetenekli sporcular vardır bazen. O istenilen çıkışı bir türlü gerçekleştiremez. Gençken çok kabiliyetlidir, çok yeteneklidir, birazcık sivrilmiştir ama sonrasında o zıplamayı yapamaz başarı anlamında ve hayal kırıklığı deriz değil mi? Hayal kırıklığına uğradık bunun için. İnsan hayatında da böyle. Birazcık daha somutlaştıralım. Hayatımızda nelerden hayal kırıklığı duyuyoruz ya da ne tür hayal kırıklıkları bizde nasıl izler bırakıyor? Ümit beslediğimiz veya bağ kurduğumuz kimselerde hayal kırıklığı olur dedik. Tabii bu bağ ne kadar kuvvetli olursa bu bağdaki kopuş iç dünyamızdaki yaranın, hasarın da o kadar derin olmasına sebep olur. Derin bir iz bırakır bu. Hatta yer yer o bağ koptuğunda kişi hayatının anlamını sorgulamaya başlar. Depresyona düşebilir. Uçurumun kıyısından düşmüş gibi hissedebilir kendisini. Bunlar yaşanabilecek şeyler. Hayal kırıklığının derecesine göre yaşanabilecek şeyler. Çok fazla çözüm merkezli değil de birazcık süreç merkezli. İnsan nasıl hayal kırıklığına düşüyor üzerinde biraz duracağım.
Örneğin mesela sevgi üzerinden insan diyelim ki karşı cinse karşı beslemiş olduğu sevgi, hayat arkadaşı da olabilir bu. Buradaki bir hayal kırıklığı bu kimseyi sarsacaktır. Hatta bakın kardeşler, ben kara sevda konusunda buna yer yer değinmiştim. Bir kimse kara sevda hastalığına düştüğü zaman o kimsenin rasyonel bakamadığı, duygusal baktığı, her türlü problemi aşabileceğini hissettiği gibi süreçlerden geçer. Ve bu süreçlerde eğer partneriyle veya sevdiği kişiyle sağlıklı bir bağ kuramamışsa, hele de bu ilişki toksik bir ilişki ise o zaman bu kimse eninde sonunda gerçeklerle yüzleşecek. Ve yüzleştiği zaman o ümit beslediği, belki hayal dünyasında yücelttiği, büyüttüğü kimsenin realde o kimse olmadığını anlayacak ve orada bir kopuş olacak. Bu kopuşla beraber derin bir hayal kırıklığı olacak o kimsede. İlk başta belki demin de demiştim, ben baş ederim diyecek. Bazı şeyleri görmezden gelecek. Bazı şeylere batacak belki o sivri tarafları. Ama zamanla o sivri taraflarının veya aykırı taraflarının veya onun için yanlış gelen taraflarının tolere edemeyeceğini anladığında, yani daha rasyonel bir seviyeden baktığında artık gerçeklerle yüzleşme zamanı gelir. Ve bir hayal kırıklığı olur. Ümitleri, hayalleri tükenir. Bu kimsede derin bir iz olur bu. Yara olur kardeşler. Hatta meşhurdur o sensiz olamam ifadesi ki ben bunu doğru bulmuyorum kardeşler. Zaten temelinde aslında yani e, sebeplerine çok değinmeyecektim ama ufaktan değineyim burada. Yani bu meselenin temelinde bağı patolojik bir şekilde kurmaktan kaynaklanıyor. Yani gerek karşı cins olsun, gerek dost üzerinden olsun, gerek peşinden gittiğin bir önder, lider olarak gördüğün kimse olsun fark etmez. Hayat içerisindeki insanlarla kurduğun veya eşyayla kurduğun ilişki biçiminde aşırılıklar, aşırı bağlanma sonucunda çok büyük hayal kırıklıklarına sebep olur. Bu bağ koptuğu zaman. O yüzden bağları sağlıklı kurmak gerekiyor. Bağları düzgün, daha fizyolojik düzeyde kurmak gerekiyor. Hele de bu bağ birden kopuyorsa bu daha büyük bir travmaya sebep olabilir kimsede. Yani örneğin bir aldatma hikayesi gibi karşı cinsle olan bağda anlatıyorum. Hiç aklına getirmediği bir anda böyle bir şeyin gündemine gelmesi, yakıştıramadığı, konduramadığı bir insanda bunu görmesi o kimsede derin bir hayal kırıklığı oluşturacaktır. Ve işin kötü tarafı şu kardeşler. O kimseyle olan ilişkisi biter, hayatına devam eder, o izler kalır belki, o yaralarını belki giderir gideremez. Bunlar ayrı konular. Fakat işin acı tarafı şu, hayal kırıklıkları kişinin sonraki hayatını etkiler. Sonraki kuracağı ilişki biçimini etkiler. O kimse gitti. Veya bir dostuyla kurmuş olduğu bağ, dost kazığı diyoruz ya, bir dostundan kazık yedi mesela diyelim ki.
Orada oluşan o güvensizlik veya karşı cinsle o kurmuş olduğu o güvensizlik, oluşan güvensizlik diyelim, ne olacaktır? Ondan sonraki karşı cinsle veya dostlarıyla kuracağı ilişki biçimini zedeleyecektir. Bir güvensizlik oluşacaktır diğer insanlara karşı. Yani sadece o durumu etkileyen bir şey de değil, İlerisini de etkileyen bir iz oluşacaktır. Bir insan bu travmayı eğer kaldırabilecek güçte, kuvvette, dayanıklılıkta değilse, duygusal dayanıklılığı da yoksa bu sefer aşırı duygusal tepkilere de sebep olabilecektir. Allah korusun. Karşı taraftan intikam alma duygusu gibi veya kendisini cezalandırma gibi, yani ya kendisine ya da karşı tarafa zarar verme gibi eylemlere girişebilir. O yüzden bu konuları konuşalım istiyorum. O yüzden bunların hayat içerisinde olabilecek şeyler, başımıza gelebilecek şeyler olduğunu bilip ona göre bu kontrolü, bu iç sağlamlığı inşa etmemiz gerekiyor. Demin de vurguladığım gibi bağlarımızı sağlıklı düzeyde kurmamız gerekiyor. Karşı cinsle de, arkadaşlarımızla da. Hatta bakın şeye de değineceğim ama onu bir sonraki derste değinirim. Çok uzar çünkü video. Liderlerle, dini liderlerle veya lider bildiği kimselerle kurmuş olduğu bağ, o bağın kopması, oradaki hayal kırıklığının sonucunda oluşan problemli yönlere değineceğim inşallah. Onu ayrı bir derste vurgulayayım. Bu hasbihalde buna değinmiş olalım şimdilik. Bakın hatta şuna dikkat edin. Hayal kırıklığı üzerinden yıkılan sadece bir ilişki, bir fertle kopan bağ olmuyor yani. Mesela böyle bir şey yaşayan insan devamında şöyle tepkiler verebiliyor. Karşı cinsle olan bir problemse eğer bu, mesela bir kadın tüm erkekler böyle veya bir erkek tüm kadınlar böyle gibi genellemeci çıkarımlara sebep olabiliyor. Veya dini olarak dini gruplardan bir problem yaşamışsa, patolojik veya yanlış bir grubun peşinden gitmişse orada da ne diyor? Tüm İslami gruplar böyle gibi. Bu insanların böyle genellemeci yaklaşımda bulunduğunu da görürüz, şahit oluruz. Bunlardan kaçınmak gerekiyor. O yaraları düzgün, sağlıklı onarmak gerekiyor. Bu çok kolay değil. Bunu biliyorum. Hani bunları söylerken meseleyi halletmiş, bitirmiş birisi gibi konuşmuyorum. Ama hayatta düşeceğimiz anlar olacak tabii ki. Sürçeceğimiz anlar olacak tabii ki. Ve kalkmasını da bilmemiz gerekiyor. Hayal kırıklıkları meselesi çok uzun bir konu. Bir insan hayata dair de hayal kırıklığı yaşayabilir. Bazen yanlış seçimlerimiz yıllarımızın gitmesine sebep olabilir. Gençliğimiz gidebilir. Neden bunu seçtim dersin. Yanlış bir insanı seçersin. Yanlış bir yol seçersin. Sadece yılların da gitmez. Psikolojin gider belki. Ruh dünyan alt üst olur. Kendine karşı hayal kırıklığı da hissedebilirsin.
Neden ben bunları yaptım diye kendini suçlayabilirsin. Yaşanılan hayal kırıklıkları, etrafında hiç kimsenin ona yardımcı olmayacağını düşünmesi, artık hiç kimseye güvenememesi, tek başına kaldığını hissetmesi. Bunlar zor imtihanlar. Psikolojik imtihanlar zordur kardeşler. Dışarıdan göründüğü gibi değildir. Dışarıdan biz tavsiye verelim, şunu yap, bunu yap diyelim. Ama kişinin iç dünyasında bir savaş var, bir yıkım var, bir harabe var belki. Onu inşa etmek kolay değil. Bir günde yıkılmadı çünkü. Belki bir sürü yara aldı. O yaraları tedavi etmek için kişinin kendisinin de çaba göstermesi gerekiyor tabii ki. Ama dışarıdan da destek alması gerekebilir. Yani psikolojik destek de olabilir bu. Veya bir dost, bir arkadaş, bir yardımcı, dertleşebileceği, problemlerini anlatabileceği. Hani meşhurdur ya, yani bir psikoloğa gittiğinizde yani aslında oradaki olay içinizi anlatmak, derdinizi dökmek, rahatladım dersin. Psikolog veya psikiyatrist size hiçbir şey söylemese bile onu anlatmanın getirdiği bir rahatlık kalır sizde. İnsanız çünkü. Bana bir şey olmaz, ben sağlamım, ben dimdik hayatta yürüyorum gibi dışarıdan böyle bir imaj gösterip de iç dünyada çürük bir yapıyla yürümeye gerek yok. Tedavi alman gerekiyorsa alabilirsin kardeşim. Utanılacak bir şey de yok burada. Konu biraz dağıldı, hakkınızı helal edin. Hayal kırıklıkları meselesine birazcık da olsa değinmeye çalıştım. Bir sonraki videoda da birazcık daha açacağım. Daha değişik yönlerine değineceğim konunun. Burada aklıma gelenler bunlar. Son olarak şunu da söyleyeyim. Hayatımızda derin hayal kırıklıkları yaşamak istemiyorsak birazcık e, neye ne kadar değer vermemiz gerektiğini daha dengeli bir şekilde ölçmemiz, tartmamız gerekiyor. Yani kendi evladımızla bile imtihan olabiliriz. Çok derin bir bağ kurarsak orada, normal bir bağın çok ötesinde bir bağ kurarsak, yarın bir gün kendi çocuğumuzla imtihan olduğumuzda bu kaldıramayacağımız bir şey haline gelebilir. Nasıl olur deriz, şaşırırız. Kişi ilk başta da vurguladığım gibi zaten bu bağı kurduğu kimse veya ümit duyduğu kimseden darbe yer tabiri caizse. Yoksa normal sıradan etrafında mesela hiçbir bağ kurmadı. Sıradan bir insanın yaptığı bir falsoyu gördüğümüzde böyle demeyiz. E, ne deriz? Aa öyle miymiş deriz, geçiştiririz konuyu belki. Çok fazla bizde iz bırakmaz. Diğeri iz bırakır iç dünyamızda. Burada bağı dengeli kurmak önemli dedim. Bunu önemsiyorum. Ee, belki de hani tedavi anlamında en önemli nokta bu. Dengesiz bağlar kurulduğunda, aşırı bağlar kurulduğunda bizi daha hasar alabilir bir pozisyona itiyor, öyle diyeyim. Kimseye mi güvenmeyeceğiz? Tabii ki bu da değil. Güvenmeyelim anlamında demiyorum bunu. Güven önemli bir şey. Ama muhatabımız kim olursa olsun insan olduğunda unutmayalım.
İnsanın olduğu yerde olabilir. Şaşırmayalım bu anlamda. Hayat belki bizim şaşkınlıklarımızı azaltıyor. Karşılaştığımız olaylar, yaşadığımız tecrübeler veya haberlerde görüyoruz bir takım inanamayacağımız, hayal edemeyeceğimiz olaylar. Şaşkınlıklarımızı azaltıyor artık. Artık şaşırmamaya başladık. Ama yine de bu tamamen güvensiz bir ortam, ilişkilerimizde hiçbir şekilde güvenin oluşmaması gibi bir sonuca da götürmemesi lazım kardeşler. Şimdilik bu kadar olsun. Hakkınızı helal edin. İçimden bunlar geldi. Bugün biraz bu konuya değinelim istedim. Aklıma gelmişti bu konu. Daha derinlemesine de ele alınabilir. Dediğim gibi devamını dinleyin inşallah. Onda da çok önemli şeylere değineceğim. Özellikle İslami hareketle alakalı, dini liderlerle alakalı veya ideolojilerle alakalı kurulan bağlar anlamında bu konuya ilgisi olanların mutlaka izlemesi gerektiğini düşünüyorum. E, yorumlarda da bekliyorum. Bu konuyla alakalı tecrübesi olanlar veya bizle değerlendirmelerini paylaşmak isteyenler varsa onların paylaşmasını istiyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.